Mikser T V'den herkese merhaba. Armağan Çağlayan'dan, Taha Duymaz, paylaşımı. Kahramanmaraş'ta meydana gelen ve Hatay'ı da etkileyen depremler sebebiyle enkaz altında kalan sosyal medya fenomeni Taha Duymaz'dan acı haber geldi. Ekipler Duymaz'ın cansız bedenine ulaştı. Bu acı haberin ardından ünlü televizyoncu Armağan Çağlayan'dan da bir paylaşım yaptı. Kahramanmaraş'ta meydana gelen ve on ilde hasara neden olan iki yıkıcı depremin ardından Taha Duymaz ve ailesi Hatay'da göçük altında kalmıştı. Sosyal medya fenomeni olan Duymaz'dan günlerdir haber alınamazken, son olarak ünlü ismin yakın arkadaşı olduğu bilinen Ragip Narin'den açıklama geldi. Başımız sağ olsun, Duymaz'ın ölüm haberini arkadaşı Ragip Narin, başımız sağ olsun, mesajıyla sosyal medya hesabından paylaştı. Armağan Çağlayan, umutları vardı. Türkiye'yi yasa boğan haberin ardından ünlü televizyoncu Armağan Çağlayan'dan da bir paylaşım geldi. Twitter hesabından bir paylaşımda bulunan Çağlayan, şu ifadeleri kullandı: Taha'nın cansız bedenine ulaşılmış. Gör Beni çekiminde tanışmıştık. Çok saygılı, ürkek bir çocuktu. Ailesini geçindirebilmek için savaşıyordu. Umutları vardı. Bundan sonra istediğim gibi yaşayacağım, insanın ömrü kelebek gibi, demişti. Çok üzgünüm. Yattığı yer incitmesin.